Ahmet Davutoğlu küçük felaket mi?
<laughs> Şimdi e, Sayın Ahmet Hakan'ın e, gazetecilik hayatındaki çizgi değişimlerine bakarsanız, ben bütün eleştirilere saygı duyarım ama bu kadar çok çizgi değiştirip iktidara göre bu kadar meyletmiş kişinin başkalarının e, felaketleri üzerine yorum yapması pek doğru değil. E, dediğim gibi her gazeteci beni eleştirebilir, saygı da duyarım. Şu ana kadar hiçbir basın mensubuna gazeteciye niye beni eleştirdin diye soru sormadım. Ama onların da nezakete özen göstermesi gerekir. Acaba bu sözleri Ahmet Davutoğlu başbakanken kullanmış olabilir miydi veya kullanmış olsa, yani kullandığı sözler var idiyse o zamanki hangi güç parametreleri içinde kullanırdı? Onu bir bütün gazeteciler için bu geçerli bir sorudur. Beni özel hayatımdan herkes tanır, benimle ilişkiye girenler de bilir. Asla e, boy e, aynası e, veya böyle bir kibir benim e, şeyimin davranış kalıplarım içinde söz konusu değildir. Ama herkes bilir, yine bilir ki ben girdiğim yola ciddiyetle girerim. Biriyle yol yürüyeceksem samimiyet ve dürüstlük ararım. Ee, AK Parti'de ayrıldığımda bu samimiyet ve dürüstlüğü görmediği için ayrılmıştım.